Ayrılır annenle baban, siyah beyazdan, yıldızlar geceden, tuzundan deniz, kan damarından. Ayrılırız canımın içi, ansızın, kaçarız vedalardan. Alışılır yalnızlığa, kırgınlığa, ya siyaha ya beyaza. Uyunur yıldızsız gecelerde de, yüzülür tuzsuz denizlerde de. Alışırız canımın içi, mecburen unuturuz, kaçarız anılardan. Özlenir çocukluğumuzun bayram sabahları, samimiyeti dostlukların, kavgaların mertliği, şehveti hislerin. Özleriz canımın içi, apansız, kaçarız arzularımızdan. Unutulur. Her gün değişir insanın öncelikleri. Yeni bir acıya sığınır yara izleri. Her gün yaşamak telaşı büyür. Büyür insanın korkuları, elleri gibi. Unuturuz canımın içi. Gülüştüklerimizi bile belki. Kaçırırız aklımızı hatırlatan her şeyden. Unuturuz. Sarhoş oluruz. Kahroluruz. Mahvoluruz. Aşık oluruz. Unuturuz canımın içi. Ayrılıkları, alışılanları, özlenenleri bir gün unuturuz.